Öyle bir yoldur ki olmaz suali, bu yolda düşenin kalmaz mecali. Düşen bir damlayla buhar misali. Bu bir ömür yolu sır ile dolu. Durağı kabirdir, hanı kabristan. Ya derin bir çukur ya da gülistan. Her yiğit bu yolda yazdı bir destan. Bu bir ömür yolu sır ile dolu. Bu yolun başında Muhammed Nebi, cemali nurdandır bir güneş gibi. Her yolcu bu yoldan alır nasibi. Bu bir ömür yolu sır ile dolu. Durağı kabirdir, hanı kabristan. Ya derin bir çukur ya da gülistan. Her yiğit bu yolda yazdı bir destan. Bu bir ömür yolu sır ile dolu. Omuzlar üstünde taşırlar seni, gül doludur bu yol yakar dikeni. Ne geleni belli ne de gideni. Bu bir ömür yolu sır ile dolu. Bu yolun menzili git der Rahman'a, İnsanı daldırır bahri ummana. Kim dur diyebilir akan zamana? Bu bir ömür yolu sır ile dolu. Durağı kabirdir hanı kabristan. Ya derin bir çukur ya da gülistan. Her yiğit bu yolda yazdı bir destan. Bu bir ömür yolu sır ile dolu. Selamun aleyküm değerli dinleyicim. İsmim Ahmet Lütfi Orakçı. Seslendireceğim yeni ilahiler için videonun altından abone olarak takip edebilirsiniz. Gittim Medine'ye, vardım yoluna. Gittim Medine'ye, vardım yoluna. Ya Rab köle eyle beni kapısına. Ya Rab köle eyle beni kapısına. Gönül dile geldi huzura çıkınca. Gönül dile geldi huzura çıkınca. İşte yeşil kubbe, işte ol Medine. İşte yeşil kubbe, işte ol Medine. Var mı senden başka bir yerine? Var mı senden başka biri yerine? Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Var mı senden başka biri yerine? Gönül dile geldi sevgili Nebiye. On sekiz bin aleme rahmet geldin. On sekiz bin aleme rahmet geldin. Bizi doğru yola erdiren sendin. Bizi doğru yola erdiren sendin. Gönül dile geldi dile gelen sendin. Gönül dile geldi, dile gelen sendin. Ayrılık vaktidir, gitme zamanı. Ayrılık vaktidir, gitme zamanı. Bir hoş olur Medine'nin yolları, bir hoş olur Medine'nin yolları. Gönül dile geldi, görünce hazanı. Gönül dile geldi, görünce hazanı. Bir hoş olur Medine'nin yolları. Gönül dile geldi, görünce hazanı. Gönül dile geldi sevgili Nebiye. Gönül dile geldi, görünce hazanı. Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim. Sensin benim gönlüme hasret, sensin benim ömrüme vuslat. Sensin benim gönlüme hasret, sensin benim ömrüme vuslat. Seni bildim, seni andım, getirdim sana salat. Seni bildim, seni andım, getirdim sana salat. Sensin benim gönlüme hasret, sensin benim ömrüme vuslat. Sensin benim gönlüme hasret, sensin benim ömrüme vuslat. Seni bildim, seni andım, getirdim sana salat. Seni bildim, seni andım, getirdim sana salat. Gülün kokusu sinmiş tenine, güneşle ay verilmiş eline. Gülün kokusu sinmiş tenine, güneşle ay verilmiş eline. Zikir dolu, fikir dolu, kurban olan diline. Zikir dolu, fikir dolu, kurban olan diline. Gülün kokusu sinmiş tenine, güneşle ay verilmiş eline.
Gülün kokusu sinmiş tenine, güneşle ay verilmiş eline. Zikir dolu, fikir dolu, kurban olan diline. Zikir dolu, fikir dolu, kurban olan diline. Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim. Yara bende, yara bende, tuz basarım ben bu derde. Yara bende, yara bende, tuz basarım ben bu derde. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa benim derdim. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa benim derdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ben yanıp da kül olurum, kül Renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ömer'i yolundan aşkın çevirdi, Bilal'i söyleten senin sevgindi. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Celallendin Ömer gibi, kanatlandın Cafer gibi, elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim, elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam ağlasam ağlasam. Zulmeti yıktın, karanlık bitti, sayende ümmetin Rabbini bildi. Sensizlik güllerin canına yetti, bülbüle hasreti sordum efendim. Sensizlik güllerin canına yetti, bülbüle hasreti sordum efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam ağlasam ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam ağlasam ağlasam. Allah'ım ne büyüksün, ne yücesin sen. Allah'ım ne büyüksün, ne yücesin sen. On sekiz bin alemin yaratıcısı sen. On sekiz bin alemin yaratıcısı sen. Ömrüm sana amade, aklım sana divane, cennet sana bahane, cemalini isterim ben. Ömrüm sana amade, aklım sana divane, cennet sana bahane, cemalini isterim ben. Sen çok merhametli, çok af edicisin sen. Sen çok merhametli, çok af edicisin sen. Dört kitap sahibi tek kadir sen. Dört kitap sahibi tek kadir sen. Ömrüm sana amade, aklım sana divane, cennet sana bahane, cemalini isterim ben. Ömrüm sana amade, aklım sana divane, cennet sana bahane, cemalini isterim ben.
Ömrüm sana amade, aklım sana divane, cennet sana bahane, cemalini isterim ben. Cemalini isterim ben. Cemalini isterim ben. Kabe'yi gören cennet sandı, zaman tez geçti, gönül daldı. Öyle görünce dilim lal oldu, yandı bağrım, yandı yandı, yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Geçen günlerim şekerdi baldı, doymadım Kabe'me gözüm kaldı. Ayrılık vakti günüm az kaldı, yandı bağrım, yandı yandı, yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın. Beytullah'ı göreydim az daha, gelir miyim acep ben bir daha? Bu ayrılık zulüm gelir bana, yandı bağrım, yandı yandı, yandı bağrım, yandı yandı. Gelmem lazım, gelmem lazım, ben bir daha gelmem lazım. Gidecekse benim bedenim gitsin, kalbim burada, hep burada kalsın. Kalbim burada, hep burada kalsın.
Mevlam bir dert vermiş, bin derman vermiş. Mevlam bir dert vermiş, bin derman vermiş. Aşkının kokusu nebisine sinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Aşkının kokusu nebisine sinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam gurbet vermiş, bin sevap vermiş. Mevlam gurbet vermiş, bin sevap vermiş. Zorluk ile kulun kötü huyu dinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Zorluk ile kulun kötü huyu dinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam hastalık vermiş, şifa da vermiş. Mevlam hastalık vermiş, şifa da vermiş. Hastanın günahı hemen de silinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Hastanın günahı hemen de silinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam hasret vermiş, vuslatta vermiş. Mevlam hasret vermiş, vuslatta vermiş. Müslime yakışan yalnız cennet imiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Müslime yakışan yalnız cennet imiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah.